Sen olursun kuzikeri, sen istersen. Winx ananın gülüşüyle, babanın donu pembe, sülaleni emcüklemeye. Ah, Winx. Bana bakın şıllıklar, o Bayburt kraliçesi manitamı kaçırdı ve Bılıbendeli düğün yapacak, onu kurtarmalıyız. İyi de böyle göt baş ortada o mağaraya nasıl gireceğiz? Sizin simli üçgen kilodunuza balgam tüküreyim, beni izleyin. Şimdi buradan gelmişinize geçmişinize kaymış ke. Yüce İsa'nın fosforlu ojesi. Woohoo! Anana uçmalitiko. Woo!
Maşallah bacım.
Ne sandın yaram? Hehe.
Aman tanrım.
Pusime kum girdi. Ölürsem WhatsApp'ımı silin sürtükler. Aman tanrım.
Tanrım.
Ananı Ananı avradı. Asiktir, kızın boku çıktı. Çabuk olun simli sürtükler, bu nikah kıyılmamalı.
Aman tanrım, biri kurtarsın beni.
Bayburt kraliçesi gerdekte üçgen kilot giymenizi emretti. Pusimden kara sular aktı. Azıcık bekleyin sürtükler. Bu ses de ne? Ananı avradını.
Hı?
<laughs> Aman tanrım baldızlar. Vatan hainleri. Kız Gülşişe, bunlar pavyon gibi parlıyor. Çorapları çıkra tarlabaşı perileri buraya kadarmış. <laughs> Siz şıllıklar Silivri'den nasıl kaçtınız? Tabii ki gardiyana cırcır büyüsü yaparak. <laughs> Saldırın baldızlar, Allahu Ekber. Topuklayın simli pusiler. Winx, Osurik, Gülşişe, atırsızı perisi. Nur Çıban, mangalda kuşbaşı perisi.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından
Ejderha spermi. Aman tanrım, bu kuzikeri yok oluverdi. Bayburt kasırgası. Yüce Tanrım, bu şıllıklar çok taşaklı. Tanrım, bizim baldızlar bordo bereli olmuş. Dıkşın. <laughs> İşte burada bir sarı pipi. <laughs> Çükünü donduracağım.
Aman tanrım kıçım.
Demek Trump'ın yakışıklı oğlu sensin. O sarı pipili babana söyle, enflasyonu kıçında donduracağım. Hey! Leyla, hamsi perisi uşağım.
Beni unuttunuz çığlıklar. Pusine asit dökeceğim. Ha. <laughs> Ay hoştu lan. Kıçıma konuş sümüklü. <laughs> Uy haçenda uşağım. <laughs> Bu ses de ne ulan?
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Nereden geliyor bu?
Canım acısın boş ver benim için bu bir zevk.
Aman tanrım, bu ışık da ne?
Fantezi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey.
Aman tanrım. Bu kim ulan? Yoksa bu tarlabaşı tanrısı.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver benim için bu bir zevk.
Aman tanrım. Ha? Bu Enes Batur.
Fantezi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey.
Enes abi anamı sik. Halüsinasyon görüyorsun sersem. Bu Kerimcan.
Korkma benden sal kendini bebeğim.
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
Öldür onu. Woo! Yaşasın tarlabaşı tanrısı, yaşasın. Eyvallah Bremen, Gucci mi bunlar?
Herhalde kızlar.
E bana var dediler.
Çorapları çıkra bebeğim, gerdek zamanı. <laughs> Sabaha kadar buradayız. Tanrı.